Şimdi Vayne'imiz var. dört A D armor and free win diyorsun sen bana. Ben sana o zaman bir Jayce mi oynasam kanka?
Vallahi ne istiyorsan al.
Jayce kaydı ya beyler. Tamam böyle kalsın. Ben skinsiz oynayacağım beyler. Özgürüm tamam abisi kazanayım da olmayınca olmuyor, ne yapayım yani Özgür. Bak yaptığım hareketi gördün mü Özgür? Tamam. Bu level'larımı kullanmam lazım.
Kanka bana ulti diye bak. Ben sonra koyayım ben.
Finish os, finish os. Adama potunu kullandırdık. Abi ha, bir tane daha vuracağım diye lane'i teslim ettim yine adama ya. Özgür bu da gitmez YouTube'a ya. Ward'um da yok, öleceğim birazdan. Oğlum ben ne biçim oyun oynuyorum ya.
Lan birazcık.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Deli misin? Allah belanı versin. Bir. Tövbe ya Rabbim ya. Cık, ulan zorla gel gırtlağıma çök diyor ya. Keşke atsaydı. Neyinin flash'ını atıyorum ki? Uğur aptal mısın kardeşim sen ya? Neyin flash'ını atıyorsun ya? Bırak gelsin. Kendime sinir oldum ya.
Oy kanka biz burada var ya.
Oğlum ne yapıyorsun be?
Hard winning ya botta.
Oğlum şaka maka iki gündür yayında maç kazanamıyorum. Öf, vallahi bayık ya. Bayıksınız abi jungle'lar vallahi. Öleceğim ki ben. Gel de kurtar beni cehennemden. Ah Allah'ım vallahi.
Ah ulan çok korktum. Altı oldu herif lan.
Yani bunu pushlayalım. Buna yapacak bir şey yok çünkü kardeşim benim. İyi iyi. Lane döndü bir tık geri. Şimdi Lee Sin mi gelecek bana?
Altıyım ben kanka. Ultim var.
Var mı?
Var.
Mert her an isteyebilirim ona göre.
Tamam ben farkındayım onun.
Mert bak tapa.
Bastım.
Leş gibi oynadım.
Ne oldu kanka tapta?
Bot gibi öldüm çocuğuna. Vallahi ekranı yiyecektim tam, o zor tuttum kendimi. Geliyorum. Bana gel, bana gel. Oy babacığım.
Helal.
Ultin gelince söyle kanka, bir tur daha ringe çıkacağız bu Aatrox'la.
kırk beş. Ama çok basmıyorum ki. Az basıyorum.
Basıyor basıyor. Çok büyük o ya tapta. Çarı titretmiyoruz ondan beyler birazcık hata çıkıyor bizde, biliyor musunuz? D C mod, D C mod, D C mod.
Yine mi ya? Tamam bırak, ben öldüm. Abi bu adam niye sürekli camp diyor ki burayı zaten? Ah! Dördüncü kez gelişi. Ultim var da ölüyüm.
Oh. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Tamam. Mert base atıp bota T P atabilirim kanka.
Burada çok ağır jungle diff oluyor kanka. Ağzını var yani.
Kanka bota T P atacağım. Bota T P atacağım. Attım.
Eşin, eşin flash'ı yok kanka. Ulan ne baitlemişim be. Onda da bir şey yok. Ultisi var Eko'nun. Helal lan size.
Helal.
<laughs> Çocukları. Ananı s**tim bu. Onu da öldürün. Helal oğlum.
A**ayım, ne oldu lan?
Teleport salağını da öldürün.
Onu da öldür, onu da öldür.
Ah, aferin.
Helal.
Aferin.
Bak ben şu an bayağı güçlüyüm chat. Hani bayağı şu an kodum mu? Ortadan ikiye yarabilirim adamları. Aatrox geliyorum oğlum, bekle beni.
Ultime kırk saniye var.
Tamam kanka. Ben bu malı öldürdüm ya. Ya hadi be oğlum.
Helal oğlum.
Aatrox motora bağladı ya. Şu an intliyorum böyle yürüyerek beyler. Böyle direkt base'e basmam lazım. Şu an intliyorum. Ölürsem malım demektir. Tamam ölmedik. Helal. bin beş yüz olunca böyle yapıyoruz.
Anan nasıl moruk?
Yok böyle yapıyoruz.
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin.
Arkadaşlar saat olmuş yirmi dört. İstiyorsanız kapatalım dükkanı. Gelin birbirimizin suratına tükürelim, kapatalım. Ben dedim o kafa ekrana giriyorsa o çekiç birilerinin patlayacak değil mi Prozait? Bu kafa böyle giriyorsa bil ki Jayce'in çekiç de birilerine giriyor demektir.
Baydım. Ultim var Uğur.
Bastım kanka.
Hayır! Nasıl?
Gelmedi. Gelmedi.
Ulti mi geldi? Ulti geldi.
Hayır ulti bastım oğlum sana. Senin Q gelmedi.
Şuradan tam şöyle bir koysaydım var ya. Double kill'di ha.
Nasıl oynuyor? Tilt etti beni ya.
Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin al bunu. <laughs> Aatrox gelsene abisi. Şu an bir ben güçlüyüm adam akıllı. Aha Aatrox geliyorum, Aatrox rahat ol. Bak bak Jayce yan döndü yan. Bak siz şöyle Q E atabildiniz mi beyler? Yanlış anlamayın da Aatrox'u bekliyorum ya beyler.
Hepsi sende.
Lan oğlum beni gördüler. Koş oğlum. Lan adamı kendi eğimden Q'nun üstüne attı. <laughs> Uğur Bey masa üçe bir limonata tabii ki de beyefendi. Utkucuğum ilgilenin bak abiniz limonata istiyor. Var mı başka isteğiniz arzunuz, nasıl yardımcı olabilirim ben Deniz Uğur? Taş. Şeyi map'ten gördüm kanka. Ha indir onu indir onu geliyorum kanka ufak.
Ay.
Ihtan geliyorum ıhtan. Ihtan geliyorum. Bunu al abisi tamam ben kaçar benim işim biter. Orada duracağım mı Aatrox? Ölüme atladım. Neyse Blue'yu aldım Allah'tan. Hop gidin.
Oğlum bizim Ekko'nun Q'lar nereye gidiyor ya?
Bak iyi oynadım beyler, gayet iyi oynadım. Damage atmıyor ki Ekko. Ay derken. Adamın canı dolmadı lan Mert, ulti attın.
Kanka Ignite vardı çünkü.
<laughs>
<laughs> Ignite bitmese de ölecekti.
Bir buçuk İskender bu varsa bana da verin zehen. Neymiş öyle? Bu yarısını bana bölün. Kaçma kaçma devam et.
Yok mu oğlum buraya yani?
Of ben de ölüyordum ya. Adam ne biçim oynadı Lee Sin. Katil gibi oynuyor ya. Eş gelsene bir sana bir patlatayım şöyle ya.
Ultisi yok kanka adamın. <laughs> Köpek gibi öldü.
Dog. <laughs> Brr, a, brr, a, brr, brr, brr. Çok güzel geliyorum. Kanka geliyorum. Sakın sen ölme, biz oynarız burayı kanka.
Eşe koydum sadece arkada.
Beni hille, beni hille, beni hille, beni hille.
Biliyorum oğlum sürekli zaten. Basıyorum, perma basıyorum.
Kanka o nasıl bir Priest ya? Böyle Priest ben.
Perma heal basıyorum ben zaten.
Vay salağa gidip Q'yu talona atmasa şu an eşi de keserdi.
Babacım oyunda itemlerin her şara aynı çıkılması bay, baymıyor mu senin de? Her şara aynı itemler sıktı. Ya Allah daha yeni geldi ama itemler üf, bilemiyorum. Ya beni o baymıyor ya. Sonuçta boyutları değiştiriyor ama dediğin gibi doğrudur. Yani core, core itemler hep belli yani. Ama senin için bu oyun bilirim.
Şu oyun bitsin de yayına quit koyayım, bir hafta falan oynamayacağım. Oyunu çözüp bana hazır getirsinler. Anasını bu oyunu.
Yani modumuz böyle bu oyuna karşı beyler. Babakın dediği gibi. Babakın dediği gibi beyler.
Neden?
Ha ha ne yapıyor ne yapıyor ne yapıyor? Çok güzel.
Kanka arkada heal'lamaya devam ediyorum size.
Thresh ölsene.
Devam. Bir slow heal, bir slow.
Git.
Helal.
Senin.
Eksik fight aldık lan.
Neredesin? Talon sen neredesin? Oğlum burada mısın lan? Armut dersem çık, elma dersem çıkma. Neredesin? Söyle geleyim alayım ciğerini. Neredesin lan? Black Celaver de bitiyor benim. Ben var ya öf öf diyorum sana kanka. Q E bekleneni vermiyor gibi. Ne oluyor? <laughs> Q E birazcık bekleneni vermiyor çünkü bu Q E build'i değil. Basic'ten de ben iyi vuruyorum şu an. Abi gelin bir grup yapalım artık. Oo eş sen hangi filmi izledin öyle ya?
Bastım ultiyi ben.
Biz buraya oyna oynamamız lazım olabilir.
Oyna oyna kanka. Oyna sen rahat ol oyna.
Oynuyorum Mert ama heal'i bana atmıyorsun kanka.
Lan ha- nasıl hepinize atıyorum heal'i. Hepinize atıyorum hepinize.
Ayıp yani senin yaptığın kanka bu. Adamlığa sığmaz. Mert biraz daha heal.
Gordrink'inden. Oğlum çok mu deep girdiniz acaba ya? Kimin burst'üne siz o kadar öldünüz ki? Ne kadar yediniz tower'dan? Bir baksana tower'dan kaçıp yediğine.
Kanka tower ne kadar vurabilir? Manyak mısın? iki yüz vurmuş.
Ya kanka Allah aşkına baksana bir.
üç yüz kanka tower vurmaz vurmaz kanka. Vurur mu tower bu daha bu ilk tower bu level'da? üç yüz vurmuş bana. üç bin canım var. Jayce oynuyorum.
Neye öldünüz oğlum o zaman? Kim vurdu o kadar damage? Ashe de yoktu fight'ta.
Kanka Lee Sin o eş Lee Sin vuruyor.
Talon bir ulti attı. Lee Sin mi?
Lee Sin'le Talon vuruyor.
Ha Lee Sin'de Executioner var kanka.
Evet evet.
Ona bir şey yapamayız.
Doğru diyorsun. Executioner sıkıntı. Abi neyse Ocean Soul artı Soraka'mız olacak.
Tamam.
İnşallah alabilirsek.
Hav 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 hadi hadi halledeceğim. Gelin bir de.
Abi gelin şu mid'e bir vuralım. Beni kurtar buradan.
Kötü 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 oynadılar. Burayı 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 burayı. Şu treşe şu treşe. Kanka benimle hille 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 hille.
Gel kanka. <laughs> Vur. Ona da indim birazcık.
Baron yapabilir miyiz?
Baron bakarız bakarız.
Bakarız. Talon Baron'u çalarsa oyunu bırakacağım ya.
Bir tane daha.
Oğlum herif çalacak.
Hayır, hayır. Oğlum baronu bırakmayın.
Tamam. Beraber. Aha Talon'a bak lan.
Mert ambulans olmuşsun.
Bakın.
Kanka havlıyorum ben ya.
Ölüme T P attım.
Hiç hiç problem değil. Geliyorum kardeşim. Bekle.
Aa güzel Lee Sin ultisi aldık durup dururken.
Adam kaçtı.
Bu Drake'i aldığımız an oyun bitti ama onu sana söyleyeyim ben istiyorsan.
Yürü.
Sakın ölmeyin kanka. Ölmeyin, Drake'i alalım.
Ne, ne yapıyorsun gerizekalı?
Drake'i alın.
Alın Drake'i. Baronumuz da var.
Oğlum ben bizim takımdaki ben diğer eziklere benzemem.
Halledim seni. Devam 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 oraya devam, bırakma.
Lee Sin.
Redemption vurdu. Karambole gir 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 gir.
Gir gir X karaktere geri gel kardeşim.
Helal be.
Ben o bizim takımdaki eziklere benzemem. Lee Sin haberin olsun, beni öyle kesemezsin yani. Hadi atın F F abi. Ocean Soul'umuz var ya. Bak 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 Char nasıl titriyor.
Mert artık ölümsüz olmuş.
Bak bak Char nasıl titriyor.
Sen de ölümsüz oldun.
Bak bak kuleyi tanklıyorum kanka Jayce'le. Bak canım full olacak beyler şimdi.
Yok yaşa.
Mouse kaydı lan.
Yok yaşa babacım.
Hep beraber. Takıl takıl önde takıl Panky.
Adamlarla adeta geçiyorum. Hadi gelsene Lee Sin.
Harbiden niye surrender vermiyorlar? Az Soraka var, bir de Ocean Soul var.
Kanka beni kurtarın, beni kurtarın.
Oyna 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 oyna.
Beni öldürdüler. Lee Sin buldu beni sonunda. <laughs>
Girin gidin hadi bakayım noob'lar sizi.
Mert ölürse de Vayne var bir de.
Kanka fena pik yapmışsın.
G G S Soraka maçı taşıdı yemin ediyorum Mert. <laughs> Soraka'yla maçı taşıdın.
<laughs> yirmi dokuz asist.
Özgür video çıktı, Özgür video çıktı, Özgür sonunda. dört gündür YouTube'a video atamıyoruz. Yayında oyun kazanmadım lan. Master'dan Diamond üçe düşürdüm diğer çarı neredeyse. Master'dan çarı Diamond üçe düşürdüm ya. Böyle oyunu koyayım yahu.